Menümüzde nane tenure, inek peyniri, bir de zeytin var.
Tamam.
Tabi bir de kaçak çayımız var. Yani yeter yani, biz öyle et met öyle şeyleri biz sevmiyoruz zaten. Yani şu ekmek zaten her şeyden güzel. Gördüğünüz gibi tamamen doğal tandır ekmeği, tamamen doğal peynir, ev yapımı. Vallahi zeytinin menşei nedir bilmiyorum <laughs> ama
Zeytinler Trakya'da.
he, zeytinler Trakya herhalde. Marmara Birlik olabilir. Buz gibi suyumuz da var orada. Ha şurada bizim kaçak çayımız. Keyifli bir gün geçireceğiz. Şöyle dört beş saat doğada bir vakit geçireceğiz. Şimdilik benden bu kadar.